Ya yapay zeka hayatımızın bir parçası olmaya devam edecek. Hatta ilerleyen zamanlarda çok daha fazla yer yapacak hayatımızda. Bir yapay zeka dediğin şey de aslında bundan üç beş yıl öncesine kadar şey işte Google taramalarında bizim yani sesle ya da yazıyla aradığımız şeylerin şimdi tek bir soruya karşılık tüm datayı toplayarak bizim önümüze sunmasıyla ilgili bir şey. Özetlemiş olursak. İslami mesele gelince normal şartlarda bir meselede bilgiye ve ilme ulaşmanın temel ölçüsü neyse yapay zekayı da burada değerlendireceksin. Yani nasıl ki tek bir hoca ve tek bir kitaptan almış olduğun fetvaya ve hükme tabi olmuyorsan oradan almış olduğun cevabı da tek bir kaynak olarak kabul edip doğru kabul etmemen gerekir. Onu da onun bir parçası olarak görmen lazım. Ama bize suni ve yapay zekadan daha fazla bize bir Müslüman zeka lazım. Bize muvahhid bir zeka lazım. O yapay zekayı oluşturan da sonuçta bir insan. Onu programlayan da bir insan ve o insanın bakış açısıyla şekillenen bir şey yok. O insanın bakışı şekillenirse yapay zekanın da alacağı pozisyon şekillenir. Biraz da böyle bakmak lazım meseleye bence.